Selamünaleyküm. Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sesim bile çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi bugün susadım mı ne, hava çok sıcaktı. Arkadaşlar ben çay demliyorum iftarıma, gene yalnızım. Tek kişi. Eşim yok. Böyle yine çayımı yapayım. Tandırda tandır ekmeği yapıyorum. Biberli ekmek yapıyorum. Bunu böyle koyayım. Size yaptıklarımı göstereyim. Ekmeğim pişmiş. Tandırdan şey yapıyorum. Tandır ekmeği yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Pide gibi. Sizler neler yapıyorsunuz? Neler pişiriyorsunuz? Allah olmayanlara da versin Rabbim. Oo, maşallah. Bak nasıl pişiyor. Böyle arkadaşlar, böyle tandır ekmeği deriz biz. Böyle çarpıyoruz. Tandıra koyuyoruz. Bugün iftara gene çay demledim. Çorba istemiyor canım. Gözüküyor mu diye bakıyorum. Bugün hava çok sıcaktı. Çarşıya falan gittim. Şöyle incecik. Bunları böyle deliyorum arkadaşlar çatalla ekmeklerimi. Yoksa çok kabarıyor mayalı. Size bir göstereyim. Çok güzel oldu. Işığı da yakmadım. Işığımı yakayım.
Böyle ekmeklerim arkadaşlar, görüyorsunuz. 60 tane falan yaptım. 3 kilo yoğurmuştum. Bu da iç. Şimdi onda biberli ekmek iç yaptım. Biberli yapacağım. Görüyorsunuz nar gibi kıpkırmızı. Böyle yaptım. 4-5 tane falan da biberli ekmek yapacağım. Şu güzelliklere bakar mısınız canlarım? Ekmekler nar gibi kızardılar. Böyle buraya dizdim. Böyle. Bu da pişmiş görüyorsunuz. Tandırda. Vallahi mükemmel oluyor. Böyle biberli ekmeğe şuna bakar mısınız arkadaşlarım? Mis gibi sıcacık pideli. Pideyi ne yapacağım? Lavaş böyle tandır ekmeği. Böyle hamurlarım fısır fısır pişti. Kabardılar arkadaşlar. Şu 4-5 taneyi de lahmacun yapacağım. Böyle ya bezi bekliyorum o pişene kadar. 3 tane kaldı. Şunları açtım. Çok çabuk açılıyor. Aman havada da nasıl uçak geçiyor gene çok ses yapıyor. Böyle gözüküyor inşallah. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız can dostlarım? Çok güzel geçiyor. Çok tatlı geçiyor. Oruç vallahi bana mükemmel diyorum. Biraz da dinlenelim. Biz 11 ay ye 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 doymuyor insanoğlu. Rabbim öyle güzel ayarlamış ki bir ayda. Bir ayda mide, vücut dinlensin diye. Böyle de görüyorsunuz. Hemen açılıyor bezelerim. Oo maşallah. İşte. Böyle açıp bekletince güzel oluyor arkadaşlar. Ufrası unu gidiyor. Böyle küçük küçük açıyorum elimle çarpıp çarpıp da koyuyorum. Biz tandır ekmeği yaparız Yozgat Çayralan Menteşe köyünde. Tandıra vururuz. Ben de burada şeyin içinde yapıyorum. Aynısı oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor.
Benim annem çok ya. Hem biz tandırda yapardık. Annem nur içinde yatsın. Bugün öyle annem anıyoruz. Şimdi üç bacı konuşuyorduk demin. Bizi ne marifetlerle de şey yapmış canım annem diyorum. Hepimizi işi öğretmiş. Hep annelerimizin sanatlarını inan ki Avrupa'ya taşımışız. Nur içinde yatsın canım anam. Düğün yemekleri yapardı. Her şeyi yapardı rahmetli. Yufkasız açıyorum ki un getirmeyeyim diye. Uy, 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 kızarmış. Mükemmel olmuş ama delmedim herhalde bunu, neyse. Böyle arkadaşlar çarpıyorum. Tandıra koyuyoruz. Bunu delmem lazım yoksa delmeyince değiyor tavana. Şuna nar gibi olmuş. Bunları bir ters yapayım şöyle. Yapışmasınlar. Ters türs. Bitti. Bunları çarpıp çarpıp koyacağım. Çayım da hazır. İftara da 10 dakika falan var. Onları da ay şurada şey olacak. Unsuz ya. Az un atayım. Yapışmaz. İçi de çok yaptım. Dondurucuya koyacağım. Biber. Bunun içinde arkadaşlar sarımsak, biber, soğan, karabiber var. Biraz sıvı yağ koydum. Ben çok seviyorum biberli ekmeği. Aynı lahmacun gibi oluyor. Et sevmeyenler lahmacun gibi yiyebilir. Yeşilliğim var. Kuzu kulak. Bunu da şey yapacağım. Pişmiş. Burada dün soğanım, yeşil soğanım, kuzu kulak var. Dolabımda hepsi var. Nane, taze nane. Balkonumun görüyorsunuz. Mis gibi nanelerim diyorum. Yemyeşil yıkadım böyle susuzca lahmacunla.
Bunu alayım ilk baştaki. Bakar mısınız can dostlarım? Böyle. <laughs> Mis gibi kokuyor vallahi, oruçuz ya. İyi, çayımı da yaptım. Gideyim çayımın altına mumumu da yakayım. Masama mum yakıyorum. Ben hep çayımı oraya götüreyim, soğumasın. Mum yakayım, geliyorum. 2 dakika arkadaşlarım. Bir yerden de öyle kırlent örüyorum. Öyle güzel kırlentler yaptım ki. Bitirdim. Böyle 8 tane Türkiye evime şey örüyorum arkadaşlar. Kırlent yapıyorum. Ve kat kat ördüm. Bunun bat şeyini de götürmüştüm. Koltuk örtüsünü geçen yıl. Bu yıl da kırlentlerini yapıyorum. Ekmeğimi yakarım da. Bunlara bir like'lar istiyorum. Güzel olmuş mu canlarım? Görüyorsunuz ya. <laughs> 8 tane yapıyorum. İki oda, o iki odanın şeylerini. Koltuklarım. İki oda var, oturma odam. Böyle. Ben arkamı önüm dönmeden pişiyor. İşte oruçta da boş durulmuyor. Bir şeylerle uğraşıyoruz. Böyle ters düzenli çeviriyorum ki yapışmasın diye arkadaşlarım. Bunlar da lahmacunluklar. Biberli ekmek. Lahmacun gibi oluyor aynı. Nasıl güzel şişmişler. 5 tane yapacağım. Kalan da dondurucuya koyacağım. İçi hazırladım.
Bunu açmayayım diye şey yapmıyorum, yapışıyor bu nasıl paket açmayayım. 5 taneyi de lahmacun yapacağım biberli. Kaldı 2 tane. İnşallah iftara yetişir arkadaşlar. Bunları da açayım, hazır olsun. Pıtır pıtır pıtlıyor oklanın içinde. <laughs> Altında hamur çok güzel olmuş. Görüyorsunuz ya arkadaşlar, şuna hiç un da yok. Güzel açtım biberli ekmeğimi. Bir tane daha açsam mı acaba? Bir tane daha açayım. Arkadaşlar bu biberli ekmekleri de çatalla deliyor. Güzel oluyor. Ben arkamı dönmeden pişiyor. Böyle çırpıp elimle inceltiyorum. Açılmış hazır. Bir tane kaldı ekmek. Ekmeği bitirdim. Hemen lahmacunlarımı hazırlayayım. Böyle unumu çok az idare etmeye çalışayım. Unsuz olsun.
Bu bana oruç çıkana kadar yeter arkadaşlar. Bak şiş. O da delmiştim ya, bak bu delmeyince değiyor arkadaşlar. Çatallama böyle çatalla yapmayınca. Değdi miydi de Allah Allah yazıyor taban şeyine değiyor ya. Hep Allah yazısı çıkıyor arkadaşlar ekmeğin üzerinde. Resim gibi. Bunu da tam yetti. 5-10 dakika dedim sizlerle paylaşayım iftarımı. Yerken hiç paylaşamıyorum. Ben kimse yok. Tek başıma da masaya oturup. Oo, maşallah. Bir tane kaldı. Bunu da böyle yapalım. Lavaşlar bitti. Unsuz ya, görüyor musun? <laughs> Vay vay vay. Her şeyi şey yapıyor. Ben de un atmak istemedim. Şey açmak istemedim paket. Sıcak ya. 5 tane de biberli ekmeğim var arkadaşlar. Şimdi bunu sürteyim böyle. Tuzunu da vallahi hiç bilmiyorum nasılsa, neyse içine atarız. Kıpkırmızı. Döktüm işte.
Böyle sürtüyoruz. Bunu koyalım arkadaşlar, biberi. Musluğu da kapattım bezle. Kağıt alayım bir tane. Sonuncuyu deldim mi acaba? Oklavamı kaldırayım. Lahmacunumu şu çaydanlık altını koyayım. Şöyle. Terlemesin. Maşallah. Arkadaşlar, bunu da hazırlayın. Akşam oldu, karanlık. Geliyor iftar. Kaç dakika var bilmiyorum. İnşallah 5 taneyi yetiştiririm. Nasıl güzel pişiyor. Saate bir bakayım. Daha pişmedi. Bu bak zor pişiyor. İşte böyle arkadaşlarım. Bu nanem, yeşil soğanım, kuzu kulak taze. Böyle içi de sürüyorum arkadaşlar. Biberli ekmeğimi görüyorsunuz ya. Enfes oluyor vallahi. Bunlar da ekmeklerim. Bu da böyle pişiyor buharı. Misler gibi.
Acılı bol. Ya hoşça kalın canlar. Dostça kalın. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalımda kalın. Görüyorsunuz ya, örüyorum daha burada örgümü. Böyle motiflerim burada. Bu ipi de katıyorum. Daha bitmedi. Ütüye olacak ters yüzünde. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama böyle kırlent. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalımda kalın. Abone olup destek olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.